Merhaba ShinKai, bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben ShinKai, 22 yaşındayım, İstanbul'da oturuyorum. 2 senedir Joygame bünyesinde çalışmaktayım. İlk olarak Wolf Team oyun görevlisi olarak başladım. Ardından QA kalite güvence ekibine devam ettim ve son olarak da S2 Son Silah'ta oyun görevlisi olarak çalışmaktayım.
FPS ile ne zaman tanıştın? Oyuncu ismini ne zaman seçtin?
FPS ile tanışmam geç oldu. İlk olarak CS ile başladım FPS hayatıma. Ardından Wolf Team ile devam ettim. İsim seçme konusunda sıkıntılar çekiyordum. İsmimin herhangi bir anlamı yok. Hoşuma gittiği için kullanıyorum.
Favori FPS'in hangisi? Neden onu tercih ettin?
Favori FPS'im S2 Son Silah. CS ve Wolf Team oynadıktan sonra S2 Son Silah beni FPS'e bağlayan bir oyun oldu.
S2 Türkiye'nin tüm hardcore FPS'çilerini bekliyor dersek ne dersin?
S2 Son Silah Türkiye'deki tüm hardcore FPS oyuncularına hitap edeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de böyle bir FPS oyununa ihtiyaç vardı ve S2 Son Silah bu ihtiyacı gidereceğini düşünüyorum.
Her şehrin kuralları vardır. Peki senin kuralın ne ShinKai?
Burada kuralları ben koyarım.